Bazı ilçelerdeki adliyelerin kapatılması kararına tepki gösteren belediye başkanları Ankara'ya çıkarma yaptı. C H P'liler başkanlara destek vermek istediler ancak hiç beklemedikleri bir cevap aldılar. Meclis Genel Kurulu'ndaysa bir C H P milletvekilinin adliye protestosu vardı ancak C H P'li vekil öyle bir eyleme imza attı ki kendi partisinden bile tepki aldı.
Ceketimi çıkartarak da sizi protesto ediyorum. Kravatımı da çıkartıyorum. Her şeyi protesto ediyorum.
H S Y K'nın bazı ilçelerdeki adliyeleri kapatması mecliste iki ayrı eylemle protesto edildi. İlk eylemin adresi meclisin Çankaya kapısı oldu. İlçelerindeki adliyelerin kapatılmasına tepki gösteren belediye başkanları soluğu meclis kapısında aldı.
Burada siyasi mülahazayı tamamen
Ne olduğunu bilmiyoruz.
AK Parti, C H P ve M H P'li belediye başkanlarının eylemine C H P'li vekiller de katılmak istedi ama belediye başkanları kabul etmedi. C H P'li vekillerin ayrılmalarını istedi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir organizasyonu gibi algılandı. Bu yanlış söylüyor ama. Biz derdimizi Sayın Başbakanımıza, vatandaşımıza anlatıyoruz Sayın Vekilim.
Beklemedikleri bir tepkiyle karşılaşan C H P'li vekiller geri adım attı.
Basın açıklamasında bulunmamamız gerekiyorsa da bulunmayacağız. Bunu söylüyoruz. Çıktı arkadaşlarla çekilmemiz gerekiyorsa çekileceğiz. Hiç onun için endişe duymayın.
Aynı saatlerde genel kurulda da soyunma eylemi vardı. Ardahan Milletvekili Ensar Öğüt, H S Y K'nın bazı ilçe adliyelerini kapatmasını genel kurul kürsüsünde protesto etti.
Adliyelerin mutlak surette geri verilmesini istiyorum. Ve ben isyan ediyorum, protesto ediyorum. Diyorum ki eğer A K P bu şeyi yapmazsa ben mecliste greve gireceğim. Ve isyan ediyorum, ceketimi çıkartarak da sizi protesto ediyorum. Kravatımı da çıkartıyorum, her şeyi protesto ediyorum.
Önce ceketini çıkardı, ardından kravatını. O da yetmedi, kürsüde döviz açtı. Ancak bu eylem oturumu yöneten C H P'li Meclis Başkan Vekili Güldal Mumcu'yu bile rahatsız etti.
Sayın Öğüt, lütfen meclisin nezahetine yakış bu davranışınız.
Mumcu